Merhaba sevgili arkadaşlar, açıortay konusuna devam ediyoruz. Daha önce açıortayı ve iç açıortay konusunu işlemiştik. Bu dersimizde ise iç açıortay uzunluğunu, dış açıortayı ve dış açıortay uzunluğunu işleyeceğiz. Şimdi iç açıortay uzunluğu nasıl bulunuyor? Bakalım. A B C üçgeninde A N açıortay olsun. Bu açıortay uzunluğunun karesi bakınız eşittir B çarpı C eksi M çarpı N. Yani buradaki yan kolları çarpıyoruz. Açıortayın ayırdığı buradaki uzunlukları da çarpıyoruz. Aradaki farkı alıyoruz arkadaşlar. Örneğimizde bunu pekiştirelim şimdi. A B C üçgeni verilmiş. altı, üç, x, bir de çevresi bakın yirmi bir olarak veriliyor. Buna göre x nedir diye soruluyor. Daha önceki tecrübelerimize dayanarak altıya üç oranını buradaki kenarlara yansıtıyorum. ikiye bir oranı söz konusu olduğu için iki K'ya K diyorum. Daha sonra çevresini topluyorum arkadaşlar. dokuz artı üç K çevresi yirmi bir olarak verilmiş. üç K eşittir buradan on iki, K eşittir dört olarak bulunuyor. D C uzunluğu dört, A C uzunluğu ise sekiz oldu. Şimdi ise açıortay uzunluğunun formülünü uygulayabilirim. X kare eşittir altı çarpı sekiz eksi üç çarpı dört. X kare eşittir kırk sekiz eksi on iki. Buradan x kare eşittir otuz altı, x eşittir altı olarak bulunacaktır. Geldik bu örneğimize. A B C bir üçgen olarak veriliyor. B A C açısı A C B açısının iki katıdır diyor arkadaşlar burada. X kaç birimdir diye soruluyor. Bu verileni şekli taşıyalım bakın. A C B uzunluğu şurada düzeltiyorum açısı alfa, alfa. B A C açısı ise burada bize arkadaşlar iki alfa verilmiş. Alfaya iki alfa. Şimdi bu soru tiplerini şöyle yapıyoruz. Burada iki katı verilen, bakın iki katı verilen açıyı ikiye bölüyorum. Yani alfa alfa yapıyorum. Kısacası açıortay çizmiş oldum burada ben. Bu açıortaydan dolayı bakın üçe dokuz oranı var. Yani buraya K, buraya üç K diyebilirim. İç açıortay oranından dolayı. Benim aradığım buradaki X uzunluğu. Şimdi burada bir şey daha dikkatimi çekiyor. Alfa alfa, burada bir ikizkenarlık var. Açıortay uzunluğunun formülünü uyguluyorum. K kare eşittir dokuz çarpı üç eksi üç K çarpı K. Bakın buradan K kare eşittir yirmi yedi eksi üç K kare yapıyor. K kareleri sol tarafa atarsak dört K kare eşittir yirmi yedi olacaktır. Buradan K eşittir yirmi yedi bölü dört. Tabi karekökünü de almamız gerekiyor. Yani üç kök üç bölü iki olarak bulunmuş oluyor K değeri. Benim aradığım X'ti. X burada dört K'ya eşit. Yani dört çarpı üç kök üç bölü iki dersek buradan altı kök üç olarak bulunmuş olur. Bu örneğimize geldik. Şimdi A B C bir üçgen olarak veriliyor. X uzunluğu kaçtır diyor. Bakın burada bir ikizkenarlık var. Açıortay var.
Ne yapabiliriz? Önce açıortaylıktan dolayı üçe dört oranı söz konusu bakın. Bu oranı kenarlara yansıtıyorum öncelikle. İlk yapacağımız hareket bu olmalı bakın açıortayda. Oranları diğer kenarlara yansıtmak. üç K ise o zaman burası da üç K olacak. X'in olduğu yer. Açıortay formülü kullanıyorum, uzunluğunun formülünü. üç K'nın karesi eşittir üç K çarpı dört K eksi üç çarpı dört. dokuz K kare eşittir on iki K kare eksi on iki. dokuz K kareyi sağ tarafa atarsak üç K kare kalıyor. Eksi on ikiyi sol tarafa attık, eşitliğin on iki. Buradan K eşittir arkadaşlar iki olarak bulunur. Direkt ben buldum arkadaşlar burada bunu. K eşittir iki. Yerine yazarsak x eşittir üç K olduğundan dolayı üç çarpı iki eşittir altı olarak bulunmuş olur. Dış açıortaya geldik arkadaşlar. Şimdi bir A B C üçgeninde herhangi bir açının dış açıortayı çizildiğinde nasıl bir oran oluyor ona bakalım. Bakınız buradaki üçgenimiz A B C üçgeni ve A açısının buradaki dış açısına ait açıortay çizilmiş. Sağ tarafa doğru çizilmiş bu. Sol tarafa doğru da çizilebilirdi. Şöyle diyeyim. Bu C A'yı uzatıp arkadaşlar sol tarafa doğru da bir dış açıortay çizilebilirdi. Burada göstereceğim kural diğer dış açıortaylar için de geçerli olacak. Şimdi nasıl bir oran var bakın. Sağ tarafa doğru çizildiği için dış açıortay sağa doğru gidip geliyoruz. Mehteran gibi. Bir ileri iki geri. Yani x bölü x artı a diyoruz. Daha sonra aynı noktaya geliyorum. B bölü C diyorum arkadaşlar. Oranlama bu şekilde olacak. B bölü C'ye eşit olacaktır. Peki bunu aklımıza nasıl tutabiliriz? Şöyle basit bir şey söyleyebilirim. Açıortayın çizildiği yönü tespit ettikten sonra o noktaya yakın olan üçgenin köşesini buluyorum. Alttaki köşelerden en yakın olan C noktası. O noktadan iki tane araç hareket edecek. Başlangıç noktası aynı yer olmuş olacak C noktası. Bitiş noktası ise B olacak arkadaşlar. Buna dikkat edin. C noktasından bu tarafa doğru hareket eden araç D'ye gidiyor. Bu uzunluğu bakın şu uzunluğa, yani B'ye gittiği uzunluğa oranlıyorum. Daha sonra diğer aracın da gittiği yolları oranlıyorum. B bölü C diyorum. Başlangıç noktası ve bitiş noktası burası olan ee, bir yol gibi düşünün arkadaşlar. Daha sonra burada açıortayın, dış açıortayın uzunluğu ilgili bir formülümüz var. Şimdi bu oranlamada arkadaşlar dış açıortayı da tanımlayabiliriz uzunluğunu. Dış açıortayın uzunluğunun karesi eşittir. Biraz önce oranladığımız uzunlukları çarpıyoruz bakın. X çarpı x artı a eksi b çarpı c şeklinde oranlıyoruz. Siz belki de başka türlü bir oranlama görmüş olabilirsiniz ama aynı yere varıyor arkadaşlar. Biraz önce yaptığımız şuradaki oranı farklı görenler var. Bu benim gördüğüm oran değil diyebilirsiniz ama bu şekilde öğrenirseniz açıortayın uzunluk formülünü daha iyi öğrenirsiniz arkadaşlar. Peki şimdi sorumuza bakalım. A B C üçgeni verilmiş, dış açıortay çizilmiş, x nedir diyor. Sağa doğru çizildiğine göre C noktasından başlıyorum. Bir ileri iki geri.
X bölü x artı beş şeklinde bir oranlama yapıyorum bakın. Eşittir. Daha sonra altı bölü sekiz diyorum. altı bölü sekiz. altı ile sekizi oran e, burada sadeleştirirsem üç bölü dört olacaktır. İçler dışlar çarpımından dört x eşittir üç x artı on beş bulunuyor. X eşittir on beş olarak bulunacaktır arkadaşlar. İç ve dış açıortay bir arada. Bakın şimdi bu özelliğimizde hem dış açıortay hem iç açıortay bir arada verilirse neye dikkat etmemiz lazım? Arkadaşlar burada bakınız. Alfa alfa beta beta şeklinde yazdık. Şimdi iki alfa artı iki beta ne yapar? yüz seksen. İki parantezini alıp sadeleştirirsek alfa ile beta'nın toplamı ne yapıyor? doksan derece yapıyor. Yani alfa ile beta'nın toplamı şuradaki açı doksan derece. Biz bunu daha önceden doğru açılarda da görmüştük. Açıortayların oluşturduğu açı doksan dereceydi arkadaşlar. İki açıortayın arasındaki açı doksan dereceydi. Bu kuralı görmüştük. Şimdi bakalım sorumuza. A B C bir üçgen olarak veriliyor. Bakınız burada bir doksan derecelik var. Ama şunu söyleyeyim. Bu doksanı gördükten sonra işimize belki yarar belki yaramaz. Öncelikle bu doksanı bir keşfetmeniz gerekiyor. Belki dik üçgenle ilgili bir Öklit olabilir, bir Pisagor olabilir arkadaşlar. Belki otuz altmış doksan üçgeni özel açılı bir dik üçgen karşımıza çıkabilir. Önce bunu kontrol edin. Eğer burada bir şey çıkmazsa, bir ekmek çıkmazsa ne yapacağız? Başka yollara başvuracağız. Şimdi bakıyorum burada doksan derece var. İşime yarıyor mu? Hayır, yaramıyor. Peki dış açıortay kuralını ya da iç açıortay kuralını kullandığıma bir işe yarıyor mu? Bakalım. İç açıortayımız var burada A D. üç bölü dört oranı. Bu oranı buraya yansıtıyorum. üç K'ya dört K diye yansıtıyorum. Daha sonra dış açıortay oranına bakıyorum. C noktasından başlayacaktık A B C üçgeninde. bir ileri iki geri diyorum arkadaşlar. Bakın buradaki oranlama şu şekilde. X bölü X artı yedi olmuş oluyor. Eşittir buradaki parçaların oranına. Yani üç K bölü dört K'ya. K'lar buradan gidiyor. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz buradan. X eşittir yirmi bir olarak bulunmuş oluyor. Evet, kısaca tekrar ediyorum arkadaşlar ne demek istediğimi. Öncelikle doksan dereceyi keşfediyoruz varsa. Dik üçgenle ilgili herhangi bir durum var mı bir kontrol ediyoruz. Eğer yoksa iç açıortay ve dış açıortay ile ilgili o oranlara dönüş yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bu örneğimize geldik şimdi. Yine dış açıortay, iç açıortay verilmiş. Bu ikisi arasında arkadaşlar doksan derece oluşmuş. Bunu tespit ettik. İşimize yarıyor mu dik üçgende? Hayır, yaramıyor. O zaman arkadaşlar aslında yarar. Yani şuraya üç K buraya dokuz K dersek Pisagor uyguladığımızda bu dik üçgenin kenarlarını bulabiliriz ama x'i bulmaya yaramıyor. O yüzden e, iç açıortay ve dış açıortaya geçiyorum. Şimdi dış açıortaya bak, iç açıortaya şöyle baktığım zaman arkadaşlar üçe x oranı söz konusu. Ne yapıyorum? üç K ve X K diye kenarlara bu oranı taşıyorum.
Şimdi burada dikkat edin. Dış açıortay sola doğru çizilmiş arkadaşlar. Dış açıortay oranını kullanırken ne yapmam lazım? Sola doğru çizildiği için D'ye yakın olan köşeli, köşeyi seçiyordum. B köşesini seçiyordum. Bir ileri iki geri hareketini burada yapıyorum arkadaşlar. Şöyle yani dokuz bölü on iki artı x. Buraya dikkat edin. Ne yaptım? dokuz bölü tamamı dedim. Tekrar bu noktaya geliyorum. Buradan da hareket eden bir aracım vardı. Şöyle değil mi? üç K bölü üç K bölü X K arkadaşlar. K'lar gitti. Şöyle sadeleşti. Başka üç ile dokuzu da sadeleştirebilirim. Şimdi içler dışlar çarpımı yapabilirim. üç x eşittir on iki artı x'e. iki x eşittir buradan on ikiye. X eşittir altı olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Cevabımız altıdır. Bu örneğimizde bakınız bir iç açıortay var. Burada bir açıortay var. Bir de doksan derece verilmiş. Biz bu doksan dereceyi nasıl keşfediyorduk? Bakın bizden tabii x isteniyor bu arada. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. B A kenarını devam ettirirsem şu A E uzunluğu dış açıortay olmalı ki bu uzunlukla bu uzunluk arasındaki açı doksan derece olsun. Bunu biliyoruz. Yani şuranın açıortay olması lazım. Dış açıortay. Şimdi benden x istiyor. Dış açıortay olduğunu keşfettim. E noktasına yakın olan C noktasından başlıyorum. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Dış açıortayda dış açıortay nereye doğru çizildiyse o noktada o noktaya yakın olan tabandaki köşelerden birini seçiyorum. Tabii C noktası yakın. Bir ileri iki geri diyorum. X bölü x artı sekiz eşittir. Daha sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Bu bölü bu diyeceğim. Şimdi arkadaşlar bu uzunluğun buna oranını ben daha önceden şöyle biliyor muyum? iki bölü altı diye biliyor muyum? Biliyorum. O yüzden her seferinde iki bölü altı oranını buraya K'ya üç K diye yazmamıza gerek yok. Ama isterseniz yazabilirsiniz. Direkt ne yapabilirsiniz? Bir ileri iki geri dedikten sonra direkt şu parçaları oranlayabilirsiniz arkadaşlar. iki bölü altı diyorum bakın. Sadeleştirdim. bir bölü üç. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. X artı sekiz oldu. iki x eşittir buradan sekizsin. X'ten kaçsın? dörtsün. Cevabımız arkadaşlar burada dört olacaktır. Geldik bu sorumuza. A B E bir üçgen verilmiş. X kaç santimetredir? Yani kaç birimdir diye soruluyor. Bakınız burada bir iç açıortay var. Şuralarda ise farklı açılar birbirine eşit. Bakın farklı yerlerde açılar birbirine eşit. Bunları bir araya getirerek dış açıortay oluşturacağım. Şimdi devam ediyorum. Bakın B A'yı uzattım. Ters açılardan bunlar birbirine eşittir. Bir bakıyorum A E dış açıortaymış. Tamam. Şimdi dış açıortay oranını yazıyorum tekrar. X bölü tamamı Evet, bu orana alıştık artık değil mi? bir ileri iki geri x bölü x artı yedi oldu. Eşittir. C noktasına geldiğimde direkt bu bölü bu. Yani üç bölü dört diyebiliyorum arkadaşlar. Bunun sebebi neydi? Buradaki üç bölü dört biliyorsunuz bu bölü bu. Yani C A bölü A B idi arkadaşlar. üç K'ya dört K. Her seferinde bu oranı buraya yazmanızı gerek yok arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. dört x eşittir üç x artı yirmi bir. X eşittir buradan yirmi bir olarak bulunuyor. Burada bakın çizdiğim şekillere dikkat ettiniz mi? Sanki bir ördek kafası, bir gagası oluşuyor gibi. Şöyle şurada bakın ördek gagası şöyle gözlerinin üst kısmı, şurası da baş kısmı diyebilirsiniz. Biraz andırıyor sanki. Evet. Şimdi burada sayısal bazı açı değerleri verilmiş üçgende x uzunluğu isteniyor. elli var, altmış beş var arkadaşlar. İşte burada dış açıortayı keşfetmeye çalışacağız. Şimdi bakıyorum ben buradan. Şöyle e, arkadaşlar şurayı uzatalım. Şöyle uzattım. Buraya kaç derece kalıyor? Bir bakalım. altmış beş derece kalıyor. E, çünkü elli artı altmış beş yüz on beş geriye altmış beş. O zaman bu dış açıortay arkadaşlar bu şekilde tespit ettim. Daha sonra bir ileri iki geri diyorum yine. Ördeğin gagasını çizdik. beş bölü beş artı x eşittir üç bölü tamamı diyoruz. Hop şöyle. üç bölü tamam derken üç bölü altı yani arkadaşlar. Sadeleştiriyorum bir bölü iki. Buradan on eşittir beş artı x'e. X eşittir beş olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. Aşağıdaki örneğimize bakıyoruz. Açıortayların oluşturduğu bir açı var. Bakın burada iç açıortay, dış açıortay, yani şurayı, şurayı kastediyorum. doksan derece bakın keşfettik. Nihayet arkadaşlar doksan dereceyi artık burada kullanabileceğiz. Dik üçgenle ilgili sekiz, on beş, hop burası nedir? on yedidir. O zaman x'ten kaçsın? yedisin. Cevabımız yedidir. Geldik bu örneğimize. A B C üçgeni verilmiş. X kaç birimdir diye soruluyor. İç ve dış açıortay verilmiş. Aradaki açı doksan derece. Önce bu işe yarıyor mu diye bakıyorum. Evet yarıyor çünkü burada bir öklit görüyorum arkadaşlar. Yükseklik verilmiş hipotenüse ait. altının karesi eşittir dört çarpı x. Bakın dört çarpı x. Buradan otuz altı eşittir dört x. X eşittir dokuz olarak bulunmuş oluyor. Dış açıortay uzunluğu. Arkadaşlar dış açıortay uzunluğunu bir önceki kısımda vermiştik. Orada onunla ilgili örnek yapmadık. Burada hatırlatayım tekrar. X kare eşittir m çarpı tamamı, m çarpı tamamı eksi a çarpı b arkadaşlar. Formülümüz bu. Sorumuzu uygulayalım şimdi. X kare eşittir altı çarpı tamamı. Ne yaptım? Bir ileri iki geri dediğim buradaki oranladığım uzunlukları bu sefer çarpıyorum.
Eksi. Daha sonra üç çarpı beş diyorum bakın. üç çarpı beş. X kare eşittir altmış eksi on beş. X kare eşittir buradan kırk beşe. X eşittir üç kök beş arkadaşlar. Cevabımız x kök beş olacaktır. Geldik buraya. A B C bir üçgen olarak veriliyor. X kaç birimdir diye soruluyor. Bakın alfa, burası iki alfa ama burada bir ikizkenarlık var bakın üç üç. İşte ikizkenarda şunu ben biliyorum. Taban açıları birbirine eşittir. Şu karaladığım açılar birbirine eşit. O zaman B A'yı devam ettirirsem dış açıların da eşit olması gerekiyor. O halde buraya alfa kalıyor. Yani bunun tamamı iki alfa olmak zorunda. Böylece dış açıortay burada oluşmuş oldu. Sağa doğru çizilmiş. Şimdi artık kuralımı uyguluyorum. bire iki oranı söz konusu. Önce arkadaşlar şurayı bulmam lazım. Buraya K diyorum bakın. altı bölü dokuz eşittir K bölü üç arkadaşlar. Ne yaptık? Şunları oranladık. İçler dışlar çarpımı yapmadan önce sadeleştirebiliriz arkadaşlar. Şu, şu, şöyle bir bölü üç oluyor, sadeleşti. altıyı üçe böldük. Bakın içler dışları bile gerek kalmadı. Şimdi K'yı iki olarak bulduk. X'i bulmak için formülü kullanıyorum. X kare eşittir. Biraz önce oranladığım buradaki uzunlukları çarpıyorum. bir ileri, iki geri dediğim uzunlukları çarpıyorum. Daha sonra iki ile üçü yine çarpıyorum. Buradan x'i bulacağız. elli dört eksi altı x kare eşittir kırk sekiz oldu. X eşittir. Buradan ee, arkadaşlar kök kırk sekiz oluyor. X eşittir dört kök üç olarak dört kök üç olarak bulunmuş oluyor. Dış teğet çemberi. Hatırlarsanız iç açıortayda iç teğet çemberinden bahsetmiştik. Şimdi burada da arkadaşlar dış teğet çemberinden bahsedeceğiz. Şimdi dış teğet çemberin buradaki özelliği nedir? Merkezi çok önemli arkadaşlar. Bir A B C üçgeninde her bir kenara bakın şu şekilde dışarıdan teğet çizilebilir. Dışarıdan. Diğer kenarlardan da çizilebiliyor. Buradakini inceleyecek olursak bakın dış açıortay, iki tane dış açıortay bir noktada kesişmiş. Daha sonra iç açıortay da o noktadan kesişiyor. Ve şunu hatırlayalım bir de arkadaşlar. Bir üçgende açıortaylar bir noktada kesişiyordu. Diyelim ki iki tane dış açıortay kesişiyorsa kesinlikle o nokta dış teğet çemberin merkezidir. Üçüncü şuradan iç açıortayı çizmeme bile gerek yok arkadaşlar. Ya da şöyle verilebilir. Bakınız bir iç bir dış verdiğini düşünelim. Yine dış açıortay, burada iç açıortay olsun. İşte bu nokta yine dış teğet çemberin merkezi olmuş oluyor. Şu dış açıortayı çizdim, şu uzunluğu çizdiğim zaman kesinlikle bu da dış açıortaydır diyebiliriz arkadaşlar. Tamam. Şimdi sorumuza bakıyoruz. A B C üçgeninde iç teğet çemberin merkezi D'dir, dış teğet çemberin merkezi E'dir. Yani bu ne demektir? Açıortayların kesim noktasıdır bu D içeride. Şöyle Açıortay olarak gösteriyorum bakın. Daha sonra E noktası da dış teğet çemberin merkezi olduğu için onlar da e, açıortay olmak zorunda. Dış açıortayın, açıortayların kesim noktasıdır. Şöyle gösterelim. Ve başka ne biliyoruz? İç ve dışın oluşturduğu şuradaki açı doksan derece. Şuradaki açı da doksan derece. İlk bunu yazmalıydık arkadaşlar. Belki işimize yarar diye yazıyorduk. Sonra bakın ne görüyorum. Burada bir dörtgen var. Karşılıklı açıları da doksan doksan. Ne yapıyorum? D E köşegenini şöyle çiziyorum. İki tane dik üçgen oluşuyor. Burada ben bir Pisagor kullanıyorum. Bakın yukarıda beşin karesi artı altının karesi altmış bir kök altmış bir olarak burayı buluyoruz. Bir de şu üçgende arkadaşlar Pisagor teoremini uygulayalım. Kök altmış birin karesi eşittir x kare artı kırk dokuz olacaktır. Burada altmış bir eşittir x kare artı kırk dokuz, x kare eşittir buradan on iki olur. X eşittir iki kök üç olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Geldik bu sorumuza. A B C üçgeninde dış teğet çemberlerinden birinin merkezi E'dir. X kaç birimdir? Peki E noktasından ne geçerdi? Açıortay geçerdi. Bakın C A kenarını uzattığım zaman buradaki A D'nin dış açıortay olması gerekiyor. Dış açıortayı keşfettik. Şimdi artık oranı uygulayabiliyoruz. Kestiği noktaya doğru B'den hemen şöyle çiziyorum. dört, yani bir ileri iki geri hareketini uyguluyorum. dört bölü on iki diyorum. Eşittir x bölü dokuz. Buradan sadeleştirme işlemi yapmadan çarpma yapmayın demiştim arkadaşlar. Sadeleştiriyorum bakın bir bölü üç. Şimdi içler dışlar yapalım. Bir daha sadeleştirebilirim ama <laughs> gerek duymadım. üç x eşittir dokuzdan tekrar sadeleştirdiğimde üçe böldüğümde x üç olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Evet. Dış açıortay konumuzu ve iç açıortayın uzunluğu ile ilgili kısmı bitirdik arkadaşlar. Diğer konularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.